Bugün sizlerle birlikte Minecraft parkur parkur neden? Bir villa yapmıştı bir arkadaş bana. Yorumlara yazın. Başkalarında yazabilirsiniz. Çünkü çok iyi bir bölüm yani. Ne bilmiyorum da neyse artık. Yapacak şey yok. Alta bakın, YouTube'lara bakın. Ya ben kendimi Oğuz yaptım yani, şöyle bir göstereyim. Arkası da bayağı iyi ama. O yüzden bunu bir alayım. Abi bu niye çalınmıyor? Bunu kırıp ama bir deneyeyim. Kırınca acaba geri geliyor mu? Ah bana. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Yapacağız biraz. Bu. Yok o. He, bunda mı şey? Bunda olduğumuzda da ama gider. Arkadaşlar bir like atarsanız çok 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 olmuş edersiniz. Şimdi hmm, bu ne abi? Bilgisayarımızda var zaten. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Yapımcılar zaten çok kötü bir parkur yapıyor. İskelet kafası görmüş oldum. Bu da çok güzel abi ya. Çok güzel ya. Bir de şöyle bir şeyim var yamba. Yeni parçalıyor. Böyle bir şey var. Evet. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz çok çok beni mutlu olmuş edersiniz. Şimdi abi bilgisayarımızı çok sevdim. Bilgisayar. Bilgisayar. Bilgisayarın üstünde oturalım. Ne, bunu, bunu ne yapabiliriz? Kahvaltı edelim ya. Kahvaltı edelim valla. Kahvaltı edeceğiz. Yapacak şey yok, kahvaltı edeceğiz. Dolaba bakalım neler var. Alalım şunu. Tamam gidelim. Pist. İki. Uy bak az önce düşün. Ha bak. Düşseydim ne sinirlenecektim. Evet. Bunun üstünde de oraya çıkabiliyoruz. Yorumda yazdılar. Şimdi oturalım biz buraya abi. Böyle yiyoruz yemeği böyle.
Arkadaşlar sizden gerçekten on bin like atabiliyor musunuz? Bana yorumlara yazın. Başkalarında yazabilirsiniz yani. Yorumlara yazar mısınız diye derlerdi. Bu arada okula gitme altı yaşına geldim. Öyle böyle değil. Şunları sayıp bitireyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on altı, on sekiz, on dokuz, on yedi, on, seksen bir, on yedi, on üç, on beş, on altı, on sekiz, on yedi, on, otuz, on yedi, on sekiz, on dokuz, on sekiz, on altı, on beş, on altmış. Neyse o zaman arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Beğenmişsinizdir bu videoyu. Gerçekten yapacak bir şey yok. Bitiriyoruz oyunu. Waypoint'ı da çektik eve zaten. Kendime bakıp bitirelim. Şöyle bir. Arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize bakın ve ışıklı.